Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde fut Champions Playoff'larımızı oynayacağız. Biliyorsunuz Playoffs ve W L sistemi değişti. Bakalım ilk bölümümüzü oynayacağız değişen sistemde. Haydi maçlara geçelim. Kadromuzda zaten bir değişiklik yapamıyoruz. Büyük bir ihtimal son bölümü izlemişsinizdir. Oradaki paket açılışını izlediyseniz kadromuzun neden böyle olduğunu anlarsınız. E, o yüzden bu şekilde devam. Yani aslında değiştirebilirim kadroyu bazı adamları satıp ama bakalım ya, ben de değişiklik istiyorum. Sıkıldım biraz bu kadrodan. Özellikle Ronaldo'dan. Ama bakalım bu e, playoff'ları bu kadroyla oynayacağız. Haydi bakalım ilk maç. Evet, rakibimiz geldi. Zola, Di Natale, Zaha. Uf, güzel takım, güzel takım. İyi oynamıştık ya. Onun gol olması gerekiyordu. Ronaldo'm. Ronaldo'm yazar. Vurur. Hadi bir daha Ronaldo. Çok iyi. Çok iyi oynadık. Devam. Çok boş kaldı ya. Çok bir anda orada topla buluştu ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Yani seçemedim de adamı. Robbie. Güzel. İyi kapatıyoruz. İyi kapatıyoruz. Geçmemeli o top. Oynamamalı. Ya. Ya nan. Ama bak yani. Üstüne geliyor ya. Adam ceza sahası içinde iyi de yani ter vurdur da gol olmasın ya. Vallahi. Nasıl nasıl atamaz acaba?
Ya şu gol çok saçma geldi bana bu arada. Ben bunu bir izlemek istiyorum. Nerede abi Zaha? Durdu, yavaşlatacağım. Ya hadi abi, oho. Çekiyor, elini çekiyor ya. Ya bu herkese oluyordur tabii ki. Ama böyle bir şey yok ya. Ya bu üstüne geliyor ya. Loris'e bak. Zahmet etmeseydin kanka. Vallahi hiç gerek yok. Şuna bak. Allah, hikaye anlatıyor bunlar ya. Oh, ne güzel kadrolar var. Lan helal lan Tekatiko, helal lan. Orada topu kaptı, bir de üstüne yeşil vurdu. Adam topu da kaybetmedi, daha ne yapsın? Ya oğlum ne oluyor da hemen baskı açıyorsunuz ya. Şunu atsaydık iyiydi. Hayır. Hayır abi. İki yiyeceğiz galiba, çıkamıyoruz çünkü. Oğlum çok hızlı oynuyor lan. Lan hiçbir şey yok oğlum, hiçbir şey yok ya. Abi çok da hızlı oynuyor. Ben anlamıyorum lan, nasıl bu kadar oynuyorlar ya. Manyak gibi oynuyorlar. Bu Ronaldo'dan ben nefret ediyorum ya. Vallahi bak satacağım ben bunu. Harbi satacağım. Bu, bu adamla olmayacak abi. Bu yani benim bütün ataklarımı yer. Hiçbir şey atamaz. Bu nasıl bir kart olmuş bu sene ya? Aa, abi yukarı yani gol yedirteceğim bize. Vallahi gol yedirteceğim bize ya. Allah'ım. Şu topu alabilir miyim artık? Yani seksen doksan artıyı vereceksin herhalde rakibe. Ronaldo arkadan kayıyor. Aa, hayır, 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 hayır. Ha. Lütfen. Kinim benim. Kinim benim. Puh! Ya kafama Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk.
Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Kötüyüz demek ki yani. Bazı şeyler için yeterli değiliz abi. Bazı ne bileyim maç sonlarını oynayamıyoruz. Ne iyi bir atak yapamıyoruz. Yani değil mi? Yenildiğimize göre bir şeyler eksik. Yani baksana yani ne, ne oluyorsa orada illa onun ayağı değecek. Benim bana çarpıyor bir de. Yani saçmalıkları zaten saymıyorum ama yetersiz demek ki, yetersiziz yani. Ben bir şey demiyorum abi artık. Ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim yani? Olmayınca gerçekten olmuyor bu oyunda. Biraz değişik bir kadro. Yani yetersiz artık oyunun bu seviyesinde ama tabii ki oynayan önemli. Ronaldo güzel. Ha, bu adam zaten çok şey yapmaya gelmemiş. Oynamaya gelmemiş gibi. Çok da iyi bir rakip değil. Van Dijk atıyor ya bunu. Çıkmıyor da. Devam böyle. Kardeşim bak kırmızı göreceksin ya. Al gördün işte. Çık, hayır oynamayacaksan çık ha. Aynen. iki sıfırda zaten arkadan kaymaya başladı. Evet rakibimiz geliyor ve Seedorf, Hernandez, Pulisic, Mahrez, Kante, S B C canavarı. Penaltı. Hatta kırmızı olması lazım. Abi ben yani bir sola vuruyorum, bir ortada tutuyorum kendimi. Ben de iyice bir salaklaştım ya.
Abi bak orada bak Van, yani Van Dijk'ı bana vermezsen ben orada savunma yapamam. Bu sağ analog aşağı çekmek Van Dijk'ı ver demek. Ya bir zahmet onu ver ya. Abi Van Dijk'ı seçmeye çalışıyorum ki yani savunma yapayım. Vermiyor ya. Sonunda artık hadi. İyi ki soluyla vurmadı. Ya ben ben kafayı yiyeceğim. Ben gerçekten kafayı yiyeceğim. Helal, helal, helal. Hadi. Al. Öyle olmaz. Öyle sürekli baskıyla olmaz bu iş. Öyle açığı verirsin. Koş ona. Kay kay daha bu kafayla sen çok kayarsın. iki bin beşli ya. Psikopat oğlum bunlar. Evet, durumumuz iki iki. Şimdi beşinci maçımıza geçiyoruz ve güzel İtalya, Fransa karışık. Çok iyi geçtin lan. Çok bir şey değil mi? Çok temiz gol abi. Neresi işte bunları yapabiliyor ya. Solda Robbie Keane'de o eksiğimiz çok yani. Robbie Keane oynayamıyor artık. Ya bu Mesut'u kanat oynatmak gibi bir şey abi. Çok boş gol yedim. Çok boş gol yedim. Yani R bir'le adam çağırdım. Ya salak bir kırk beş artı gol yani. Bunu yeme ya. Vallahi bunu yeme yani. Robbie affetmez. Van Dijk. Van Dijk. Ronaldo'dan fazla golü olacak. Evet, rakibimizi bulduk. Bakalım üçe ikiyiz ve oha ya. Oğlum nereden çıkarıyorsunuz bu adamları ya? Vallahi bak hani dedim kadroyu biraz toparladım. Ronaldo ile işte Corona falan filan. Varane olsun, Van Dijk falan bir şeyler. Adamların kadrosu hep daha iyi ya.
Öyle tek şutun gol olup da bu maçı kazanamazsın. Öyle bir dünya yok yani. Adam ilk şutunu çekti ve altmış metreden plase attı. Yeşil falan hiçbir şey yok. Nkunku. Benim S B C'ye bastığım çöp Nkunku. Ya Ronaldo ya. Tam dedim aldı bu sefer atacak falan, yok abi ya. Bu adamda bir sıkıntı var. At. Oğlum. Çe. Çok rahatsızlık verdin kanka. Çok güzel gördük. Ronaldo. Bunları iyi yapıyor bak. Bunları iyi. Ceza sahasında zaten gerçekten bunun gibi yok ama. Yok abi, ceza sahasında işte getirene kadar çok sıkıntı. Penaltı yok mu orada? Sanki arkadan bir tık topuğuna böyle değdiriyor ama. Çok iyi oynadık ya. Vallahi çok iyi oynadık. Abi ya klas adam ya. Vallahi klas adamın hali başka. Topun dibine girişi gördünüz mü? Direkt çık. Ha, oyun dursun diye mi yaptın? Tamam. Evet, artı dört de aldık. Şimdi biz V L'ye büyük bir ihtimal katıldık. Bir bakalım. Yani katıldıysak çok da fazla oynamak istemiyorum. Çünkü bugün iki video çektim ve, e, biraz yorgunum. Onları yetiştirmem lazım. Sonra uykusuz kalıyorum. E, burada aynen finallere katılım diyor zaten. Tamam. E, kalan maçlarımı vereceğim ben abi. Yani ödüller ne kadar iyi de olsa diğer şeylerin. İki nadir altın paketi, bir tane küçük üst düzey altın oyuncu. Bu yirmi altı puan.
dört yapsak, bir maç daha kazansak. dört maçım var. Ee, yirmi iki yapıyor. üç maçı da kaybetsek yok, yine yirmi altı olmuyor. Bunun için iki maç kazanmam gerekiyor. Onda şu anda gerçekten gözüm yemedi. Vallahi yemedi. Ee, mega paket veriyor zaten. Çok çok daha iyi bir paket değil. Biz burada bırakalım. Bu seferlik beni mazur görün. Yani gerçekten e, sıkıntı oluyor sonra sabah çok zombi gibi uyanıyorum. Burada bırakalım. Bir dahakine ama e, söz buraya kadar deneriz. Yani elimden geleni yaparım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.